Selamlar millet, bugün sizlerle beraber konuşmamız gereken bir konu daha var. Roblox'tan cevap geldi ama önce Roblox kapandı. Bundan bahsedeyim eğer videoyu ortadan izleyenler varsa, önceki videoları izlemeyenler varsa. Roblox arkadaşlar kapandı, erişime engellendi. Bunun sebebi ise çocuk istismarı, yani çocuklara yönelik olumsuz öğeler içermesiydi. Şimdi ise Roblox'tan bir cevap var. Bunu size okuyacağım. Roblox'u kullanıcılarımız özellikle de yaşı küçük olanlar için en güvenli çevrim içi platformlardan biri haline getirmek ve kullanıcılarımızın güvenliğinin her şeyin merkezinde olmasını sağlamak için neredeyse yirmi yıl harcadık. Faaliyet gösterdiğimiz ülkelerdeki yasa ve düzenlemelere saygı duyuyoruz ve yerel kanun koyucuların çocukların güvenliğine yönelik kararlılığını paylaşıyoruz. Roblox'un Türkiye'de mümkün olan en kısa sürede tekrar çevrim içi olmasını sağlamak için birlikte çalışmayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani Türk yetkilileri ve Roblox'un yetkilileri beraber çalışması gerekiyor. Instagram'da şu anda olduğu gibi orta yolu bulurlarsa, daha doğrusu bizim yetkilileri memnun ederlerse oyun çevrim içi olacak tekrardan, yani açılacak. Ama eğer anlaşma sağlanamazsa da oyun açılmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak ilerleyen süreçlerde. Ben yine burada paylaşacağım bilgileri. İzlemeye devam edin. Abone olun, videoyu beğenin arkadaşlar. Bildirimleri kesin açın zaten. Ben yine bahsedeceğim. Burada olacağım yani. Bir video var. Bir video daha hazırladım. Kendi yorumumu belirttiğim bir video daha hazırladım. Onu da paylaşacağım yakında. E, editini yapıyorum şu anda. Yani kafalar karışık. Moraller bozuk. Bu erişim engeliyle alakalı bir sürü tepki geldi. Bir sürü tepki yağdı. Yine Instagram'da olduğu gibi iki tarafın yetkilileri konuşacaklar. Bir anlaşmaya varacaklar yani. Üzücü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kick nokta com'da slash costrain'de canlı yayındayım arkadaşlar. Ee, her zaman. Aynı zamanda Discord'a gelmeyi unutmayın. See you. Adios amigos.